Değerli izleyicilerimiz, geçmişten günümüze güzelliklerini aktaran programımız sizler için kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Sizler için Türkiye'yi karış karış gezmeye ve sektörlerimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere Giresun bölgesinden sesleniyoruz ve pestil sektöründe faaliyet gösteren Mustafa Bey ile birlikteyiz. Şimdi kendisinden sektörüyle alakalı tüm merak edilen soruların cevaplarını alacağız. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle Mustafa Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ee, siz de şehrimize Şebinkarahisar'a hoş geldiniz. Sizler nasılsınız?
Bizler de burada sizlerin güler yüzlülüğü ve misafirperverliğiyle çok çok daha iyi olduk. Öncelikle işletmemizden bahsedeceğiz ama ben biraz sizleri tanımak istiyorum. Mustafa Can Mermer kimdir?
Mustafa Can Mermer, e, bin dokuz yüz doksan üç doğumluyum. yirmi sekiz senedir, e, Şebinkarahisar'da ikamet ediyorum. dört senedir, e, Mollaoğlu Pestil olarak hizmet veriyoruz.
dört senedir faaliyette olan bir işletme olduğumuzu söylediniz. Peki işletme açmaya nasıl karar verdiniz? Serüvenimiz nasıl başladı?
Pestil işini normalde yapıyorduk zaten. E, bunu daha çok, e, bir kurumsal firmaya dönüştürmek için, e, iki bin on yedi yılından beri pestil kömesi sektöründe hizmet veriyoruz. iki bin on yedi yılından beri pestil köme sektöründe hizmet veriyoruz. Ee, daha öncesinde, e, pestil işini zaten yapıyorduk. Bunu daha çok kurumsal bir, e, firmaya dönüştürmek için, e, bir de, e, daha çok iddialı olduğumuz için iki bin on yedi yılında açtığımız, e, firmamızı, e, ilerlere taşımak için mücadele ediyoruz.
Peki işletmemizdeki ürün yelpazemiz şu an baktığımda da etrafa gerçekten çok geniş gözüküyor. Burada ne tarz ürünler var? Biz buraya geldiğimizde sizden hangi hizmetleri alabiliyoruz?
Şebinkarahisar'a özgü olan dut, e, işlenerek pekmez haline geliyor. Pekmez haline geldikten sonra, e, bunlar çeşitlendirilerek pestil ve pestil tatlıları olarak birkaç tane, e, çeşitlere ayrılıyor. Bunlar pestil sarmaları, e, normal, e, dürümlük pestil dediğimiz pestillerimiz, cevizli sucuk, dut pekmezi. Pestili e, Giresun fındığıyla işleyerek pestil tatlısı kıvamına getiriyoruz. Üzerine Hindistan cevizi, kadayıf, sade ve muslika şeklinde olmak şartıyla e, çeşitlendirerek e, müşterilerimizin hizmetine sunuyoruz.
E, şimdi pestil çeşitleri burada oldukça zengin. E, üretimi de siz kendiniz yapıyorsunuz. Dışarıdan herhangi bir firmayla anlaşmalı değilsiniz. Bizzat sizin üretimhanenizden çıkıyor bu pestiller. E, peki pestil yapılırken ince noktalar, dikkat edilmesi hususlar nelerdir? Herkes pestil yapabilir mi?
Herkes pestil yapabilir mi? Evet, yapabilir ama Mollaoğlu Pestil gibi hiç kimse pestil yapamaz. Neden yapamaz? E, kendi bahçemizdeki dutlarımızı e, yaz aylarında işleyerek, kış aylarında stok yaparak e, senenin on iki ayı pestil kömeği biz kendimiz e, kendi uğraşlarımızla yapıyoruz. Yani e, dutundan, şırasından hepsi kendi ürünümüzdür. İşte en ince nokta e, ilk başta temizlik ve hijyenle gelir. E, bundan sonra ürünün e, doğallığı, ürünün e, nerede, nasıl, ne şekilde yetiştiği önemlidir. Tabii ki bunun içine kullanılan e, katkı maddeleri oluyor. Tabii firma olarak bu yan ürünleri e, kullanmadık. Hiç de kullanmayı düşünmüyoruz. E, Mollaoğlu Pestil olarak en doğalı e, neyse onu yapmak için elimizden gelen bütün emeği sarf edeceğiz.
Değerli ve güzel hizmeti kaç kişilik bir ekiple veriyoruz?
Aşağı yukarı e, üretim ve satış bölümü de dahil olmak üzere, satış bölümümüz de dahil olmak üzere on kişilik bir uzman kadroyla çalışmaktayız şu an.
Sadece Şebinkarahisar bölgesine mi hizmet veriyoruz yoksa talep edildiği zaman, talep geldiği zaman farklı bölgelere de hizmet vermekte miyiz?
Gerek yurt içi olsun, gerek yurt dışı olsun, e, her tarafa ürün gönderimi sağlıyoruz. Buna e, toptan gönderdiğimiz, e, Türkiye'de tabii ki toptan gönderdiğimiz il ve ilçeler var. E, Şebinkarahisar'da e, verdiğimiz e, birkaç noktamız var ama e, genelde siparişe göre e, bir kilo bile olsa kargo hizmetimiz de var. Gerek otobüs, e, gerek e, kargo firmalarıyla anlaşmalarımız var zaten. E, Türkiye'nin her yerine ürünlerimizi en e, sağlıklı bir şekilde müşterilerimize ulaştırıyoruz.
Biliyorsunuz ki pandemi döneminden geçiyoruz. E, peki siz üretimhanenizde pestillerinizi üretirken e, hijyen kurallarına, pandemi kurallarına dikkat ediyor musunuz? Ürünlerimizi çıkartırken ne gibi önlemler alıyoruz?
Zaten e, pandemi olmadan önce de hijyen kurallarına uygun bir şekilde e, bone, eldiven, maske bunları kullanmaktaydık. E, şu anda da aynı şekilde, aynı hijyenle, aynı hijyen kuralları çerçevesinde devam ediyoruz.
Bölgede sizin gibi e, eminim ki birçok meslektaşınızın olduğu kadar rakipleriniz de var. E, peki siz diğer, sizi diğer rakiplerinizden bir adım öne atan özelliğiniz ne? Biz bu Şebinkarahisar'a geldiğimizde neden sizi tercih etmeliyiz?
Röportajın ilk başında da e, bahsettiğim gibi bu işi yapan birçok firma e, Şebinkarahisar'da bulunmakta. E, biz Bu işin e, artık duayeni olduk. E, kesinlikle ama kesinlikle katkı maddesi kullanmadığımız için e, biz bu işte gerçekten iddialıyız. E, Şebinkarahisar'ı temsilen Mollaoğlu Pestil olarak e, ürünlerimizin her zaman arkasındayız.
Ürünlerimizde her kesime ve her bütçeye hitap ediyor muyuz?
Kaliteden ödün vermeden e, her bütçeye ve her kesime hitap etmeye çalışıyoruz.
Peki bu kaliteli hizmeti sizlerden alabilmek için sizlere hangi sosyal mecralardan ya da hangi ulaşım yollarıyla ulaşabiliyoruz?
Instagram, Facebook, e, gerek web sitesinde Mollaoğlu Pestil adıyla e, bize her şekilde ulaşım sağlayabilirler.
Programımızı sonlandırmadan önce Mustafa Bey, bizlere eklemek istediğiniz son bir iki cümleniz var mı?
Öncelikle Star T V ailesine çok teşekkür ederiz. E, buralara kadar gelip e, bu zahmetleri verip bizi tercih ettiğiniz için her şey için çok teşekkür ederiz. Sizler de e, pestilin en kalitelisini, en lezzetlisini tatmak isterseniz e, verdiğimiz Mollaoğlu Pestil adresinden bizlere ulaşabilirsiniz.
Mustafa Bey'e vermiş olduğu değerli bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Türkiye Anlat Bakalım programı kaldığı yerden devam ediyor.